Din ve toplum konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dinin bazı konularının yaşanması için toplumun olması lazım. Toplumun olmadığı yerde dinin topluma hitabı mümkün değil. Onun için kavimlerin, toplulukların, milletlerin olması lazım ki paylaşma, yardımlaşma, merhamet, saygı, sevgi gibi konuların ortaya çıkması lazım. Toplumun olmadığı yerde paylaşma nasıl olur? Yardımlaşma nasıl olur? İnsanlar birbirine nasıl merhamet eder, acıma duyguları oluşur? Bunlar mümkün değil. Önce toplumun oluşması, olması gerekir. Sağlıklı toplumları oluşturmak değerlere bağlı kalmakla mümkündür. Eğer değerler yitirilirse o toplumların sağlıklı bir şekilde hayatlarını devam ettirmeleri mümkün değildir. Günümüzde bakanlığımızda değerler eğitimi diye üç dört senedir bu konuya önem veriliyor. Kaybettiğimiz veyahut da kaybetmek üzere olduğumuz değerlere tek, tekrar dönmek için, sahip çıkmak için bazı çalışmalar yapılıyor. Bunlara da biz EDEP programı diyoruz. Eğitimde Değerler Projesi kapsamında okullarımızda bu çalışmalar her sene yapılıyor. Evet, insanlar birbiriyle iç içe yaşamak, kültürel değerlere, saygı, sevgi konularına mutlaka önem vermek zorundadır. Din, ahlak, sosyal yaşam, ekonomik değerler, bunların hepsi bir arada değerlendirilir. Çünkü insan e, sosyal bir varlık. O halde sosyal bir varlıksa bazı değerlere dikkat etmemiz gerekir. Dinine bağlı topluluklar bugüne kadar zorluklar karşısında daha dirençli olmuştur. Mesela ülkemiz Çanakkale Savaşlarında, İstiklal Harplerinin Harbi'nde veyahut da diğer savaşlarda düşmana karşı aşırı derecede bir direnç göstermiş. Bunun da sebebi maneviyata aşırı derecede bağlı olmaları ve birbiriyle kenetlenmeleri konusundadır. Değilse paramparça olurlar. Koskoca birçok devletin saldırdığı bir ülkedeki insanların kısa sürede teslim olması gerekirken canla başla hayatlarını, mallarını, mülklerini, çoluk çocuklarını hiçe sayaraktan önce vatan deyip öne atılmış ve bu şekil bir hayat sürmüş oluyorlar. Yani biz evet bu dünyada yaşamayız ama Allahü Teala mutlaka bizim sevabımızı verecektir şeklinde bir düşünce hasıl olur. Evet, sağlam inanç.
İnsanlarda Allah-u Teala'ya karşı aşırı bir sevgi ve bağlılığın olması, doğru bilgiye ulaşmak gerekir. Çünkü günümüzde dini anlayışlarda birçok bidat, hurafe, sonradan dine katılmış, dinin aslı gibi yaşanan bazı olaylar var ki bunlar tamamen yanlış. Yani insanların faydasına olmayan ve lüzumsuz bir takım batıl, insanlık yararına hiçbir faydası dokunmayan, işte baykuştan korkmak veya baykuşun uğursuz olduğuna inanmak, yatan çocuğun üzerinden geçersen boyu kısa olur, merdiven altından geçersen uğursuzluktur veyahut da şu şu günler temizlik yapılmaz gibi bazı lüzumsuz inanışlar vardır ki bunların dinle hiçbir bağlantısı yoktur. Evet, doğru bilgiye ulaşmak için ne yapmak lazım? Kur'an'ın içerisindeki bulunan ifadelere bakmak ve peygamberin yaşantısına bakmak lazım. Evet, ahlak ve sorumluluğa dayanan toplum oluşturmak. Tabii bu toplum e, örnekle oluşur. Yani bir kişi ahlaklı ol demekle ahlaklı olmaz. O yetişen nesil çocuk kendisinden öncekilerden ahlakı görecek ki çıraksa ustasını görecek, öğrenci ise öğretmenini görecek, esnafsa ustasını veyahut da patronunu dürüstlükte görecek ki o zaman ancak yeni toplumlar ahlaklı bir biçimde yetişebilir. Değilse ahlaklı ol demekle, şunu şunu yap demekle, zorlamakla kimse ahlaklı olamaz. Yaşadığımız coğrafyada ırk, dil farklı olsa da insanlar eğer inanç birliğindeyse o insanların birbirleriyle anlaşmaları gayet rahat olur. Bir de hoşgörü dediğimiz bir konu var ki kendi dinimizden olmasa bile kimseye zarar vermeyen, bize zararı dokunmayan insanları hoşgörü ile karşılamak gerekir. Ve o insanlar üzerinde de dini herhangi bir baskı yapmak yerine onlarla iyi ilişkiler kuraraktan dinin güzelliklerini onlara göstermek gerek davranışlarımızla, selamlaşmamızla, merhabalaşmamızla veyahut da insanlara olan yardımlarla, o insanlarla beraber geçinilebileceğini anlatmak gerekir. Evet, bu konularla ilgili dinin daha önce anlattığımız zekat, sadaka, namaz, geçtiğimiz yıllarda anlatılan yine oruç, bayramlar, cenaze merasimleri, hasta ziyaretleri, hac konuları, bunların hepsi insanların dinde birlik, beraberlik içerisinde yaşayabileceklerini gösteren değerlerimizdir. Allahü Teala bizden ne istiyor? Her hafta cuma günleri okunan, her hafta cuma günleri hutbe sonunda okunan Nahl suresinin doksanıncı ayetinde şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalık ve haddi aşmayı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor diyor. Demek buradaki terimleri, kelimeleri tek tek incelemek lazım. Allah-u Teala adaleti emrediyor bize. Öyle istek falan değildir adalet. Adaletli olmak zorundadır insanlar. Çünkü bunun ahiret hesabı vardır. Bir insanın hakkını başka birinin üzerine geçirmek, adaletsizliğin yarın kıyamette hesabı vardır. İyilik yapmak, evet, yakınlara yardım etmek gerekir. E, ahlaksızlıktan uzak durmak ve haddi aşmak, yani sınırları iyi çizememek, Allah-u Teala'nın yasakladıklarının içerisine dalıp gitmek ve Allah'ın bizden yapılmasını yasak ettiği şeyleri yaptığımız zaman bunun ahiret vebalinin olduğu gibi dünyada insanlara sıkıntı verdiğimizden dolayı da kul hakkına girmiş oluruz. Evet, bunlarla ilgili Hucurat suresinde arka arkaya gelen davranışlarla ilgili ayetler var. Ey iman edenler, bir topluluk diğer bir toplulukla alay etmesin. Belki alay edilenler var ya, kendilerinden daha iyidirler. Kadınlar da kadınlarla alay etmesinler. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler. Kendi kendinizi ayıplamayın. Birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. İmandan sonra fasıklık ne kötü bir isimdir. Yani imandan sonra yolu şaşırmak, yoldan ayrılmak ne kötü bir durumdur diyor Allahü Teala. Ve birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın, birbirinizi ayıplamayın dedikten sonra da tevbe edilirse efendim tevbeden kaçınılmazsa bu insanların tevbesini Allah-u Teala'nın kabul edebileceğini, eğer tevbe etmezlerse işte gerçek zalimlerin de onlar olduğunu bu ayetin sonunda belirtiyor. Onun için hatalarımız olduğunda hemen tevbe etmek, eğer kul hakkıysa ödemek veyahut da kul hakkını değişik şekillerde ihlal ettiysek o zaman da özür dilemek gerekir. Bir diğer ayette de zannın çoğundan mutlaka sakının. Hani zannın çoğundan derken azını yapın demiyor. Hani ben öyle sanmıştım, yanılmışım, senin hakkında şöyle demiştim. Zannın çoğundan değilken mesela ne yapar emniyet birimleri? Kişiyi şüpheli görür ama şüphelendiği kişi olmayabilir. Onların görevi o olayı aydınlatmak olduğu için mutlaka bir şeyler hakkında araştırma yapmaları gerekir. Aksi halde zaten e, araştırma yapmazlarsa suçluyu bulamazlar. İşte buradaki zannın çoğu denildiği odur. Yani değilse azını kabul etmek anlamında değil. Efendim, zannın bir kısmı günahtır. İşte bir kısmı günahtır dediği normal olarak bizim bir kişi hakkında ha bunu yapsa yapsa şu yapmıştır. Bunu alsa alsa bu almıştır. Ben bundan şüpheleniyorum gibi. Sonra bakarsın ki o değildir. Onun için şüphelendiğin bir şey varsa içinde tutmak ve bunu yaygarasını yapmaman. Çünkü yaygarasını yaptıktan sonra onu bir daha toparlamak mümkün değil. Evet, bundan sonraki konuya derslerim devam edeceğiz.